Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, Oğlak Burcu ile devam ediyorum. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Ee, beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. <clears throat> Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ee, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili Oğlak Burcumuz, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Instagram Duru Alt Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bize ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'm, yani burada iki yol arasındasın ama <clears throat> şu örümceği görüyor musun? Sen iki yol arasında, iki karar arasında ya da iki kişi arasında kalmış olabilirsin. Ortada kalp şekli var ama bildiğin örümcek. Yani sanki bu ikilemin aşkla alakalı. İki kişi arasında da kalmak olabilir dediğim gibi. Bu konuyla alakalı sana akıl veren bir kişi olabilir bu. Yolun tam ortasında. Yani herkesin e, nabzına göre oynayan tehlikeli bir insanı gösteriyor çünkü siyah büyük bir örümcek. Ve e, sana da hükmediyor. Yakın çevrenden birisi olabilir. Yani e, pek tavsiyeyi dinleme. Karar vereceğin zaman kalbinin sesini dinle Oğlak Burcu'm. Beklenen bir mutluluk var. Yukarıda yan yatmış bir çiçek bekleniyor ama hala gelmemiş. Senin de elinde bir böyle değnek bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun, çabalıyorsun. Çabaların var. Aslında atın üstündesin. Küçük bir at, midilli gibi bir at çıkmış, yere çok yakın. Atın üzerindesin, hala çabalıyorsun. Yani muhtemelen e, planlarınla ya da <clears throat> hayallerinle alakalı evet yolun açık ama e, sen belki de bu açıklığın farkında bile değilsin.
Ve dokuz rakamını vermiş arkadaşım. dokuz. Yani dokuz gün, dokuzlu bir zaman dilimi içerisinde belki dokuz hafta olabilir maksimum. Ee, evet, önündeki bazı fırsatların farkına varacaksın. Çünkü hani uğraşmayı geçtin, artık direkt eylem, direkt hareket, harekete geçiyorsun. Eli arkasında bağlı bir kişi var. Yani böyle e, hapsol, hapsolan bir kişi olabilir, hapiste olan bir kişi olabilir. Ee, önünde parmaklıklar da çıkmış, eli de arkadan bağlı. Yani e, böyle bir kişi var ve onunla alakalı bir gelişme, bir haber bekliyorsanız e, karşı tarafla alakalı güzel bir haber gelecek. Çünkü o e, parmaklıklar arasında olan kişiyle yüz yüze geliyorsun. Yani karşı karşıya geliyorsun, karşı karşıya bir konuşma yapıyorsunuz olarak gözüküyor. Eskilerde bir telefonu vardı ya, hani böyle e, şöyle ankesörlü kaldırırsın, böyle yuvarlak olurdu, değiştirirsin, döndürürsün. Aynı o şekilde büyükçe bir telefonun var. Büyük bir telefon. sekiz sayısını vermiş, sekiz. Gelen telefon senin bir yola gitmeni sağlıyor. Gelen telefonla bir yola gidiyorsun, hadi bakalım. Yol çok güzel, aydınlık ama tek gidiyor. Tek gidiyorsun, tek gideceğin bir yol gözüküyor. Ee, yolun hemen yanında, yani ayağının yanında da bir kadeh çıkmış, kupa. Yani çok pardon, kupa değil, kadeh, bildiğin bardak yani. Ee, eğileceksin, alacaksın, bardağı kaldıracaksın, zaferini kutlayacaksın ya. Eğilip almak kadar yakın. Bak buradasın, tam şurada ayağının dibinde. <clears throat> Eğilip almak kadar yakın. Çünkü beklerken de ağlıyorsun. Beklentini gerçekleştiğinde de sevinçten ağlayacaksın. Bir damla gözyaşın dökülüyor. Ee, sanki bir kısım oğlaklar, e, evet kalp var ama aşkta kopukluk yaşıyor. Şimdi sana göre bitti. Senden taraf düşünce kopmuş. Bitti artık diyorsun. Ya da artık olmaz, toparlanmaz, gelmez diyorsun. Ama karşı tarafın bağı hala elinde. Yani konuşmasanız da karşı taraf bitti gözüyle bakmıyor galiba. Bitti demiyor. Bunu diyen sensin. Şu an konuşmuyoruz, bitti, ayrıldık galiba olarak da düşünüyor olabilirsin. Ama hayır, karşı taraf tamamen e, o enerjiyi de e, o umudu da böyle eliyle tutmuş, kalbe doğru yaklaştırıyor.
Ee, sen bitti diyorsun ama bu kişi üzerine eğilmiş. Yani sanki böyle toparlamaya çalışacak. Şu ara e, ilgi, alaka biraz fazla görebilirsin, şaşırabilirsin ama bu e, karşındaki insanın kaybetme korkusundan, kaybetmekten korktuğu için biraz fazla ilgi alaka gösterecek. T rakamını fincanın dibinde çok belirgin vermiş ve birkaç yerde vermiş. T harfini, T rakamını diyorum, T harfini. bir, iki, üç, dört yerde vermiş. Ve e, büyükçe de bir nazar. Yani göz fincanın dibinde bak. Görüyor musun? Oturan bir kişinin hemen ayağının ucunda. E, isminde ya da soy isminde T harfi olan e, kişiden de geliyor olabilir bu haber. E, çok pardon, bu nazar. Oturmuş çünkü karşı taraftan sadece seni gözetliyor. Peki dileklerimizi bir tutalım bakalım sevgili oğlaklar. Bakalım tabağınız ne verecek? Haydi bakalım. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Ama bak burada böyle e, sırtını yasladığın birisi var. O senin arkanda. Sen de böyle sırtını yaslanmışsın. Onun da sanki kanatları var gibi çıkmış. Kanatları var gibi. Şuradaki kuşu da görüyor musun? Kocaman bir kuş. Kocaman ay. Şimdi e, sırtını yasladığın ya da güvendiğin ama yine de tedirgin olduğun bir kişi ya da bir konu var. O kişiden sana haber geliyor ve aydınlık. Kanatları var. Kişi gerçekten seni koruyor ve gerçekten e, seninle alakalı güzel şeylerin olması için çabalıyor. Böyle omzundan tutmuş seni sanki silkeliyor kendine gel der gibi. Bundan güzel bir haber alıyorsun.
Ve uzağında, senden uzakta bulunan Niğde'nin N'si, bu harfi taşıyan bir kişiyle de konuşmam var. Onunla konuşma e, çok güzel ama duygusal değil, muhtemelen değil. Yani e, belki bir kardeşin, belki abin, belki baban, duygusal aşkla alakalı değil de yapılacak olan konuşma, ondan alacağın haberler var. Bunlar da ayrıca seni mutlu edecek olarak veriyor. Evet arkadaşlarım, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Hmm, bir rakamını verdi, bir. Bir gün, bir saat, bir, bir hafta, maksimum bir ay, uzun zamanı vermez. Belirli bir vade içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyana alın, uymayana evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.